Ben buradan bu bayrağı, bu koltuğu yine bir Cumhuriyet Halk Partili'ye, sevgili Şükrü Ciravoğlu'na devrederek ayrılacağım. Bununla onurluyum, bununla gururluyum. Çünkü eğer bir başka parti, başka parti, başka bayrak olursa bundan en çok ben üzülürüm. Görevi bırakmaya karar verdiğimde Samet Kahraman'la beraberdik. Bir an bile tereddüt etmedim. Çünkü Edirne'de atamayla değil, ön seçimle adayın belirlenmesi gerektiğini hem yerel siyaseti bilen birisi olarak hem Edirne'nin dinamiklerini bilen birisi olarak bir zorunluluk olarak gördüm. Niçin diyeceksiniz? Çünkü eğer ön seçimle yapmazsak partimizin içindeki ayrışmaları, kırılmaları, kırılganlıkları, küskünlükleri bir araya getirmenin başka hiçbir şansı yoktu. Hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partili'ne yakışan bir şekilde Şükrü Ciravoğlu'nun arkasında dimdik duracağız. Ve 31 Mart'ta tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını o gönderdeki yerini sağlamlaştırarak ilelebet kalmasını sağlayacak.
Pazartesi günü küçük bir rahatsızlık geçirdim. Daha önce hiçbir belirtisi olmayan, hiçbir şekilde yaşamadığım bir ufak kalp sorunu çıktı. Ani tansiyon düşmesi ve bulantıyla başlayan süreç devlet hastanesinde sonlandı. Bir anjiyo yapıldı. Bir damar, tek damar tıkalı çıktı. Stent takıldı. Herkesin çok yoğun partilerimizin ilgisi ve sevgisini gördüm. Çok çok teşekkür ediyorum hepsine. Hastane personeline de çok teşekkür ediyorum. Başarılı bir şekilde bu süreci buraya getirdik. Arayan, soran, geçmiş olsun diyen, iyi dileklerini ileten herkese binlerce teşekkür, sonsuz teşekkür. İnşallah çalışmalarda buluşmak üzere en kısa zamanda.
Telefon çıkıyor.
Sayın Vekilim, biraz daha böyle alalım.